Değerli kardeşlerim, Sarıyer'in, İstanbul'un güzel insanları, saygıdeğer hanımefendiler ve efendiler, basınımızın değerli mensupları. Sizlerle buluşmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade ediyorum. Ne güzel. Yüreğinize sağlık. Sağ olun, var olun. Havanın bu soğukluğuna rağmen havanın bu şartlarına rağmen bu akşam saatinde bir hafta sonu tatiline girerken hizmetlerimizin bir halkası olan Sarıyer'de yaptığımız çalışmalarla ilgili bu açılışta birlikte olmak, tapuları dağıtım sırasında beraber olmak ve beraberce bu yürüyüşü devam etmek adına gösterdiğiniz hassasiyete özellikle teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli kardeşlerim,